Şu an gündemde olan ya da olmayan tanıdığımız ünlüler arasından bazılarının bir dönem hapse girmiş olduğunu biliyor muydunuz? Bir dönemler belki kariyerinin zirvesindeyken, belki de gündemde bile yokken hapse giren on beş ünlü isme ve suçlarına gelin birlikte bakalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. bir. Bülent Ersoy. on dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde evine gelen hakime hakaret suçundan tutuklanan Bülent Ersoy, İzmir Buca cezaevinde özel bir bölüme yerleştirilmişti. üç Kasım bin dokuz yüz seksende görülen davada on bir ay yirmi gün hapis cezasına karar verildi. Ardından Bülent Ersoy'un Kuşadası'nda bir gazeteciye saldırıp fotoğraf makinesini kırdığı iddiası sonucu Söke cezaevinde kadınlar koğuşuna koyuldu. iki ay boyunca cezaevinde kaldı. iki. Serdar Ortaç. Serdar Ortaç bin dokuz yüz doksan dokuz yılında askerlikten kurtulmak adına hile yaptığı gerekçesiyle elli dört gün Mamak Askeri Cezaevinde kaldı. üç. Doğuş. Bir dönem sokaklarda kaldığını ve çeşitli suçlara dahil olduğunu itiraf eden Doğuş, cinsel saldırı suçundan bin dokuz yüz doksan üç yılında bir yıl dokuz ay hapis cezası aldı. Bayrampaşa cezaevinde dört ay kalan Doğuş, olayın diğer bir tarafı olan Pınar Cankır'la evlenmesinin ardından tahliye edildi. dört. İbrahim Tatlıses. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İzmir'de film yaptığı sırada bazı sahneleri İzmir Fuarı'nın içinde çekmek isteyen Tatlıses, öncesinde izin almadığı için polisler çekim ekibini fuara almadı. Buna sinirlenip polislerle tartışan İbrahim Tatlıses, emniyet görevlilerine hakaretten tutuklanarak on altı gün boyunca Buca cezaevinde kaldı. beş. Gökhan Özen. Kuaför Mehmet Gülsüm'ün kaçırılması ve şiddet görmesi olayına karışması dolayısıyla iki ay cezaevinde kalan Gökhan Özen, şikayetin geri alınmasının ardından tahliye olmuştu. Görülen davada suçu teşvik ettiği ve eylemin faili olan kişilere aracını verdiği gerekçesiyle iki yıl hapis cezası aldı. Fakat tahrik ve iyi hal indirimiyle suçu on aya düşürülmüştü. altı. Haluk Levent. Haluk Levent bin dokuz yüz doksan yedi yılında on yıl öncesine ait üç milyon T L değerindeki karşılıksız çek dolayısıyla tutuklanmıştı. Adana E tipi cezaevine gönderilen Levent ardından Metris cezaevine nakledildi. dokuz ay on beş gün hapis yattı. yedi. Ebru Şallı. Ebru Şallı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kokain kullandığı iddiasıyla gözaltına alınmasının ardından tutuklanarak Bakırköy Kadın ve Çocuk Tutukevine götürüldü. Şallı on beş gün boyunca orada kaldı.
sekiz. Deniz Seki. Şarkıcı Deniz Seki, uyuşturucu kullanmak ve kullananlara temin etmek için bulundurmak suçlarından yirmi dört Şubat tarihinde tutuklandı. Şarkıcı Bakırköy Kadın ve Çocuk Tutuk Evi'nde kaldı. dokuz. Tuğba Özay. Tuğba Özay, sevgilisi Akın Büyükoğlu'ndan ayrılabilmek için Susurluk davası hükümlüsü Yaşar Öz'den yardım istemiş ve bunun sonucunda cezaevine girmişti. Özay, Paşa Kapı cezaevinde altı ay yatmıştı. on. Selda Bağcan. Selda Bağcan, Koçero şarkısı yüzünden kırk gün hapis yatmıştı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında şarkı yasaklanmıştı. Ayrıca Bağcan, işkence ve fiziksel şiddete maruz kaldığını söylemişti. on bir. Yılmaz Güney. Oyuncu Yılmaz Güney bin dokuz yüz yetmiş dört yılında savcıyı öldürme suçundan on sekiz yıl mahkum edilmişti. on iki. Ahmet Kaya. Ahmet Kaya, terör örgütüne yardım ve yataklık yapma suçundan yargılanmıştı. üç yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırılmıştı. on üç. Seren Serengil. Seren Serengil, Gülben Ergen'in üzerine üç günlük zorlama hapsi talebiyle hapse girmişti. on dört. Tarık Akan. Yeşilçam jönlerinden Tarık Akan, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrası bin dokuz yüz seksen bir yılının başında Almanya'da yapmış olduğu bir konuşma sebebiyle Türkiye'ye döndüğünde tutuklanmıştı. Mahkemede Akan hakkında on iki yıl hapis cezası kararı alındı. iki yıl süren yargılamanın ardından iki buçuk ay hücre hapsi kararı çıktı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.